Kürtlerin sivil itaatsizlik anlayışını bu saatten sonra benimsemesi gerektiğine inanıyoruz. yirmi dokuz defa isyan ettik, kaybettik. Önce bunu, bunu kabul etmemiz lazım. Gerek iç ihanetler, gerek iç çatışmalar velhasıl kaybettik. Ve Öcalan'a katıldığım tek söz de budur. Miadını doldurdu. Sen keleşleydin, o da keleşleydi. Ama bugün sen keleşlesin, o İHA SİHA'yla. Dolayısıyla sen şu an yapacağın şey devletin seni terörize etmek istediği, illegalize etmek istediği, eline koz vererek taş, molotof atma, bilmem ne yapma dönemi değil. Kürdün artık okuyup, araştırıp sivil itaatsizlik anlayışını benimsemesi. Örnek vereyim. Bugün Bakür'de büyük kentlerinin tamamında Kürtler bir oturma eylemi yapsa, hiçbir şey yapmasın. Pankartını açsa biz ana dilde eğitim istiyoruz. Kuzey Kürdistan'daki köy ve kasabalarda bir anda Kürtler dese ki ana dilde eğitim verene kadar biz çocuklarımızı okula göndermiyoruz. Kürtlerin yerine elli bin tane işsiz kalan öğretmen sokağa çıkacak, bir elli bin tane de atama bekliyorlar. Etti mi sana yüz bin sokağa çıkar. Kürt'e gerek yok. Ya da Kürtlerin tamamının bölgesine çekilmesi, çünkü bunların hiçbir tanesi isteyerek İstanbul'a, İzmir'e, Antalya'ya gelmedi. Gerek şark ıslahatlar, gerek iskan kanunları, gerek sürgünler, gerek köy boşaltmalar ve gerek de ekonomik yoksulluktan geldiler. Devlet Kürtlere bugün doksanlarda yaptığını yapamaz. Çünkü doksanlarda sesimiz yoktu, T V kanallarımız yoktu. Bir yumruk yedim, tüm Kürt kamuoyu buna ses oldu. Dört parça Kürdistan bunu duydu. Artık eskiden Batı dünyası, uluslararası güçler Kürtleri takmıyordu. Kürtlere yapılan imha inkarlara sessiz kalıyordu. Bugün öyle değil. Yani Kürtler bunu yapmak için çok bedel ödediler. Kürtler bu meseleyi Ankara'dan, Bağdat'tan, Şam'dan çıkarıp Washington'a, Rusya'ya, oraya buraya taşımak için çok uğraştılar. Çok bedeller ödediler. Tam çıktı, tam ulaştı, tam artık bir uluslararası mesele oldu. Birileri tekrar Ankara'ya hapsetmeye çalışıyor. Birileri tekrar Şam'a hapsetmeye çalışıyor. Birileri tekrar Bağdat'a hapsetmeye çalışıyor. Öngörmemiz gerekiyor. Tarih tekerrürden ibaret olduğunu görelim. Birinci Dünya Savaşı'nda sınırlar çizildi. Bir tek Kürtler nasibini alamadı. İkinci Dünya Savaşı'nda yeniden sınırlar çizildi. Kürtler yine bir şey alamadı. Bugün yine sınırlar çiziliyor ve yine Kürtlere aynı oyun oynanıyor.